Bu küresel bir uyarıdır. Önemli bilgiler için beklemede kalın. Hükümet düştü. Bu insanlığı yok olmaya sürükleyecek bir olay. Panik yapmayın. Hastalık hakkında daha fazla bilgi için Distopya YouTube kanalını takip etmeye devam edin. Panik yapmayın.
Distopya kanalından herkese selamlar sevgili hazırlıkçı dostlarım. Ben Distopya ekibinden Sait Gülüm. Bugün sizlerle birlikte zombi kıyameti başlamadan önce yapılması gereken 8 hazırlık konusunu tartışacağız. O kadar fazla zombi videosu yap dediniz ki buyurun size zombi videosu. Kuraklık videolarından önceki son zombi videosu diyebilirim buna. Ama devamı da gelebilir. Tamamen Egemen İzmirli'ye bağlı. Zombi filmleriyle popüler hale gelen bu konu bizi hazırlıkçılığa sevk etti ve birçok evrenin oluşmasına sebep oldu. Sosyal medyadan ya da araştırma yaptığınız kaynaklardan böyle bir evrende nasıl kalırsınız size defalarca kez sıralandı ve hayatta kalmacılık adı altında anlatıldı. Unutmayın, bu videoda sizlere hazırlıkçılıkla alakalı daha gerçekçi ve daha realistik bir sıralama yapacağız. Eğer belgesele hazırsanız arkanıza yaslanın ve keyfini çıkartın. Unutmayın, evde oturmak ve eşya toplamakla hazırlıklı olunmaz. Diş sağlığı. Evet, yanlış duymadınız. Ağız ve dişleri etkileyen hastalıklar ülkemizde ve dünyada önemli sağlık sorunları arasında yer almaktadır. Hayatı doğrudan tehdit etmeyen ancak yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyen ağız ve diş hastalıkları böyle bir evren oluşmadan önce mutlaka tedavi edilmelidir. Aksi takdirde ne erzak olarak bulundurduğunuz şeyleri ne de avladığınız bir şeyi yiyebilirsiniz. Ayrıca ağız ve dişleri etkileyen hastalıklar tedavi edilmediği zaman dış görünüşten sindirim problemlerine, kalp sağlığından şiddetli ağrılara, konuşma bozukluğundan ağız kokusuna kadar pek çok sorunu tetikleyebilmektedir. Kimse böyle bir zombi evreninde diş ağrılarıyla uğraşmak istemez. O yüzden diş sağlığınıza önem vererek dolgu, kanal ve benzeri işlemleri bu evren oluşmadan önce yaptırarak her an oluşabilecek post apokaliptik bir senaryoya kendinizi hazırlamış olursunuz. Göz sağlığı. Gözleriniz görmeden bu evrende yaşamayı düşünmek sanırım gerçekten büyük bir fantezi olacaktır. Gözlük kullanın ya da kullanmayın, gözlerinizi düzenli olarak muayene ettirmek böyle bir post apokaliptik evrene sizi daha iyi hazırlayacaktır. Göz sağlığınızı korumak için göz muayenelerinizi ihmal etmeyin. Gözyaşı fonksiyonlarınızı ölçtürün. Bilgisayar başındayken yarım saatte bir mola verin. Ortam aydınlatmasının doğru olduğundan emin olun.
Özellikle son zamanlarda teknolojinin hızlanması ve pandemi sürecinde evlere kapanan insanlar, bilgisayar, tablet ve telefon benzeri cihazlarla çok haşır neşir olduklarından ilerleyen dönemlerde çoğumuzun sorunu haline gelecek bu konu en önemli durumlar arasında yer almaktadır. Miyop yani uzağı net görememe durumu kendimizi koruma veya savunmada bizi zayıflatabilir. Uzaktan gelen tehlikeleri ya da işaretleri görmemek bu evrende başınıza gelecek en büyük felaketlerden biri olacaktır. Hipermetrop olarak adlandırılan yakını görememe durumu ise avlanmak için iğneye geçirilecek ipliği görememek ya da bulduğunuz konservelerin üzerinde yazan tarihleri görememek gibi basit ama ilerleyen zamanda başınıza dert olacak birçok soruna neden olur. Eğer gözlük kullanıyorsanız gözlüğün şeklinin çok dayanıklı olmasına önem verin. Ayrıca güneşli havalarda güneş ışınlarından sizi koruyacak bir de UV filtre varsa tadından yenmez olacaktır. Sap kısımlarından boynunuzu saran bir kayış ise gözlüğü düşürmemenizi sağlayacaktır. İşitme sağlığı. İnsanoğlu çağlar boyunca gerek sosyal gerek zihinsel gelişimi açısından her zaman diğer bireylerle iletişim halinde olmuştur. Bu iletişimde işitme duyumuz çok önemli bir role sahiptir. Ayrıca toplumun önemli bir kesimi, özellikle yaşlı grup, işitme azlığından kaynaklanan problemler yaşamaktadır. İşitme kaybı birçok nedene bağlıdır. Yeni doğanlarda işitme kaybı oranı binde 3'tür. Ancak daha sonraki dönemde çevresel şartlar ve yaşa bağlı olarak ortalama her 10 kişiden biri işitme kayıplı olmaktadır. İşitmemizden şüpheleniyorsak ilk olarak ne yapmalıyız? Birey işitme sağlığından şüpheleniyorsa vakit kaybetmeden bir kulak burun boğaz hekimine başvurmalıdır. Böyle bir zombi evreninde sesler bizim hayatta kalmamızda en büyük rolü oynar. Kardiyo. Kalp ve kan damarları ile birlikte vücudun dolaşım sistemine kardiyovasküler sistem denir. Kardiyo ise bunun kısaltılmış halidir ve kalp, damar ve akciğerleri yoğun bir şekilde çalıştırıp güçlendiren egzersiz türüdür. Kardiyo çalışmasına örnek vermek gerekirse koşu, yüzme, yürüme, tenis, ip atlama gibi sizin kalp ritminizin yükseldiği, nefes alışverişinizin hızlandığı tüm egzersiz türleridir. Kardiyo aslında doğru nefes kullanımı demektir. Ve bu konu hakkında kendinizi geliştirerek zombi evreninde hayatta kalmak için nefesinizi doğru kullanmayı öğrenmek zorundasınız. Sizi böyle bir evrende çok avantajlı bir duruma sokacaktır. Kondisyon. Bilindiği gibi bir sporcunun fiziksel ve ruhsal yönden durumuna kondisyon denir. Normal bir yaşantıda bile kondisyonun önemi büyük iken, böyle bir zombi evrenindeyken kondisyon daha da önemli bir hale gelecektir. Fiziki olarak kendinizi böyle bir evrene hazırlamak lüks değil, mecburiyettir.
Çünkü bu evrende güçlü olan hayatta kalacağından bu bize en gerekli hazırlık durumudur. Fiziki olarak kendinizi hazırlamak kadar ruhsal anlamda da kendinizi bu evrene hazırlamalısınız. Sporcuların müsabaka öncesi konsantrasyon çalışmaları yaptığı bilinmektedir. Çünkü girecekleri mücadelede yaptıkları işe yoğunlaşmaları gerekmektedir. İşte böyle bir zombi evreninde de sizin bu duruma kendinizi hazırlamanız çok önemlidir. Kardiyo ve kondisyon hakkında araştırmalar yaparak profesyonellerden destek almanız doğru olacaktır. Bilgi edinmek ve pratik yapmak. Hazırlıkçı olmak birçok konu hakkında bilgi sahibi olmanızı da gerektirmektedir. Elektrik, elektronik, metal işleri, ahşap işleri, tesisat işleri ve buna benzer birçok konu hakkında bilgi ve el becerisine sahip olmanız sizi böyle bir evrende avantajlı hale getirecektir. Bu bilgileri inşa edeceğiniz bir barınak yapımında ya da tamir edeceğiniz bir el aletinde kullanabilirsiniz. Ayrıca marketlerin ve mağazaların olmadığı böyle bir evrende tamir işlerinden anlamak sizi koruyacak ve işinizi hızlı yapmanızı sağlayacaktır. İşte bu yüzden mümkün olduğunca araştırma yaparak bilgi edinin ve pratiklerle de öğrendiğiniz bu bilgileri pekiştirin. Bilgi edinirken bir yandan da yaşadığınız yer ve alan hakkında da araştırmalar yapmayı unutmayın. Bitki yapısı, toprak yapısı, su kaynakları, iklimi, arazisi gibi bilgiler size bu evrende lazım olacaktır. Hangi bitkinin yenip yenmeyeceğini ya da hangi taş ile ateş başlatılacağını ne kadar gereksiz gibi görünse de bir o kadar önemli bilgilerdir. Av hayvanları, bitki popülasyonu, iklim gibi konular yaşadığınız bu alanın size sunduklarıdır. Unutmayın ki zombi evreninde yağmacılıktan sonra marketlerde size uygun bir şeyler bulmak çok zor olacaktır. Taktik eğitimler. Türlü savaş araçlarını belirli bir sonuca ulaşmak amacıyla etkili biçimde birleştirerek veya kullanarak kara, deniz veya hava savaşını yönetme sanatı. İşte o sürekli dillere dolanan taktik kelimesinin açılımı. Bu konu uzun ve detaylı olduğundan bunu ayrı bir belgesel olarak yayınlamayı düşünüyoruz. Ama kısaca bahsetmek gerekirse bu eğitimler tüm post apokaliptik senaryolarda işimize yarayacak bir eğitim olacaktır. Taktik çantalar, taktik pantolonlar, taktik gömlekler sürekli konuşulan terimlerdir ama inanın bunlarla ilgili çok az fikri olan insanlar vardır. Taktik çalışmalarının başında temel askerlik kural ve tekniklerinin bilinmesi gerekmektedir. Ve kondisyon, kardiyo gibi sizi zorlayacak birçok parkur çalışmasına da katılmanız gerekmektedir. Ayrıca ateşli ve ateşsiz silahların eğitimlerinde de yine bu taktik eğitimin parçası olarak tanımlanabilir. Eğer bu konuyla ilgili video yapmamızı istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Duygu kontrol tekniği. Gündelik hayatınızda sizi etkileyen ve kontrolünüz dışında olan şeyler olur. Bu sorunlara tepki verme şekliniz yaşam kalitenizi de belirler. Dolayısıyla bu sorunlarla baş etmenin en iyi yolu duygusal kontrol tekniklerini kullanmaktır.
Bu teknikler her an ve her durumda kendinizi emin ve yetkin hissetmenize yardımcı olacaktır. Bir de bahsedilen zombi kıyametinde ruh halinizi ve psikolojinizi kontrol etmeye çalıştığınızı düşünün. İşte her şeyin en başı ve en önemlisi olan bu konuyu çok ciddiye alın. Hep dediğimiz sakin olun ve doğru kararlar verin mottosunu uygulamak inanın çok zor bir şeydir. Baskı altında karar vermek, özellikle de doğru kararlar verebilmek, tecrübe ve cesaret gerektirmektedir. Peki bu kontrolü nasıl yapmamız gerekiyor? Şimdi de kısaca bunlardan bahsedelim. Bu da taktik eğitimler kadar detaylı bir konu olduğundan çok yüzeysel bir şekilde ele alacağız. Düşüncelerinizi kontrol edin ve sakin kalın. Duygularınızı kökten değiştiremezsiniz. Ancak zihinsel açıdan odaklanmanızı geliştirirseniz bunları düzenleyebilirsiniz. Kendinizi korku, anksiyete veya endişeyle kontrol altında bulursanız olumsuzluk besleyen düşüncelerin akışını durdurmanız gerekir. Yeter artık diyebilmelisiniz. Ardından düşüncelerinizi daha yapıcı ve yararlı bir şeye yönlendirebilirsiniz. Odağınızı genişletin. İnsanlar dünyayı tünel vizyonuyla görmeye eğilimlidir. Bir noktaya odaklanıyoruz ve tüm düşüncelerimizi ve duygularımızı burada yoğunlaştırıyoruz. Bir adım daha geri atarak ve dünyayı daha büyük bir perspektiften görmeyi deneyerek başlayalım. Derin nefes alın. Tekrar nefes almak. Sürekli üstüne basıyoruz ama maalesef cidden önemli bir konu. Doğru nefes almayı bilmek, kondisyon kadar bilincinizi de doğru çalıştıracaktır. Düz oturun. Burnunuzdan 5 saniye nefes alın. Tüm havayı karın bölgenize göndermeyi deneyin. Amaç diyafram ve solunum yapmaktır. Nefesinizi 6 saniye boyunca tutun. Sonra 7 saniye boyunca ağızdan nefes verin. Görselleştirme ve zihinsel denemeler. Bu sizin sorumluluğunuz. Bu yüzden görselleştirme çok yararlıdır. En kötü kabusun gerçekten gerçekleşmesi durumunda ne yapacağınızı görselleştirin. Yaşayabileceğiniz senaryoları aklınızda canlandırın ve olabilesi bir durumda şaşırıp paniklemeyin. Zihninizde yaşadığınız olayları pratik ya da antrenman olarak düşünün. Değişim ve olumlu beklentiler. İçinde bulunduğunuz durumu iyi analiz ettikten sonra bu ortamın değişeceğine ve her şeyin güzel olacağına inanın. Bu sizin motivasyonunuzu yüksek tutacaktır. Her şey böyle kötü gitmeyecek. Çünkü siz bunu başarabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi hazırlıkçılık bazılarının dediği gibi çakısını alanın Rambo olduğu bir oyun değil. Hazırlıkçılık içinde birçok bilgi barındıran koca bir dünya ve bu yolda ilerleyenler de bir gün öğrendikleri tüm bu bilginin işe yarayacağına inanmaktadır. Çantamıza koyduğumuz konserve ya da İsveç çakısı sizi hayatta tutmadan önce yapmanız gereken bu önemli konuları mutlaka tamamlayın ve hazırlanmaya buradan başlayın. Çünkü distopik evrenlerde beyaz atlı prensler atla gelmezler.
Bütün bunları bir kenarıya mutlaka not etmelisiniz. Bir sonraki belgesellerde görüşmek üzere sevgili dostlarım. Eğer belgeselimiz hoşunuza gittiyse videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir. Hazırlıkta kalmaya devam edin.